Herkese selam. Kanal videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizinle beraber çok güzel bir video çekiyoruz. Bugün sizinle okulda geziye gidiyoruz. Sizi de alıyorum yanıma çünkü bence güzel vakit geçireceğimi düşünüyorum. Arkadaşlarımla 2 gün bungalovda kalacağız. Merak ediyorum nasıl olacak. Yani buna size tanık olun istedim. Kötü bir duygu. Neyse dün akşam ben arkadaşlar çantamı hazırladım. Biraz büyük oldu gibi ama bence büyük olmadı. Tam ayarında olduğunu düşünüyorum. Şimdi onun içine iki tane kitap koydum. Birisi TC Matematik, birisi de ne koydum? Problem kitabı koydum galiba. Bir tane de Türkçe denemesi koydum böyle ince.
Ya makyaj malzemelerimiz çantada.
Otobüslere bindik. Kalkışını bekliyoruz. Şimdi böyle yerleştik, bekliyoruz. Arkadaşlar geldik. Şöyle bir topluluk var şurada.
Depo.
Şimdi arkadaşlar 9 numaralı odaya gidiyoruz. Şöyle size çekeceğim bu arada, burası çok güzel. YouTube'a.
Sanmıştım ben.
Ece de şarkı söylüyor.
İçebilirsin aga. Balkona çıkıyoruz.
Aa, hoş. Arkadaşlar böyle bakın, odalar, balkonları var küçük küçük. Ece sen arkadan fon müziği yapıyor. Şimdi biz eve geldik. Size şimdi biraz evi göstereceğim ama biraz içerisi bayağı kalabalık. Ben balkona çıktım. Kızlar yerleşiyoruz, o yüzden size çekemedim. Size odaya geldiğimde, yani şu an yemeğe gidiyoruz. Odayı toparlıyoruz. Arkadaşlar balkonumuz çok güzel. Bakın. Şöyle bir balkon. Şimdi burada oyunlar falan olacağız. Kahve içeceğiz yemekten sonra. Bir de burada bir küçük sancağımız var.
Evet, bebi.
<laughs> Sonra şöyle burada ranzalarımız var. Biz Ecrin'le burada kalıyoruz. Ben burada kalıyorum. Ecrin burada kalıyor. Burada Melek kalıyor. Burada Sude kalıyor. Biz böyle yan yana. Burada bir tane buzdolabımız var. Size göstereyim. Şöyle buzdolabına konulması gereken şeyleri koyduk gibi. Ben burada kendime küçük bir alan ayarladım. Burada poşetleri koyduk dediğim gibi. Burada tokam kalmış. Yani bu şekilde aslında tatlı bir oda. Burada dolaplar var kızların.
Beni dağlar ormanlar kapsana tutacağım. Nasıl uyuyorum? Ben uyur gezerim.
Melek ne diyor? Burada bu arada klima var. Çok sıcak buraları. Bir de burada tuvalet var. Biri var mı yok mu? Ecrin burada. Arkadaşlar Ecrin makyaj yapıyor.
Bizim için sıcaklaştırmışlar.
Şöyle de tuvalet var işte arkadaşlar. Normal tuvalet bildiğiniz gibi. Şimdi yemeğe kaçan Ziletto.
Arkadaşlar merhaba. Ben de.
Ne yapıyorsun?
Arkadaşlar burası çok güzel.
Teyzeyle karşılaşmadık, öyle bir şey yok yani. Her şey planlı.
Biz birlikte geldik zaten.
Şimdi sunum dinleyeceğiz, sonra yemek yiyeceğiz. Görüşürüz. Şimdi yemek yiyeceğiz. Burada herkes aç şu anda ve dediğim gibi böyle bir şeyler çıktı. Şimdi bunları yiyeceğim. Dizi falan mı izleyeceğiz akşama?
Evet.
Biz yemek yedik. Gösterdim zaten size yemeği. Gel. Gel yanıma.
Acımasızsın hem günahsız hem günahkarsın hayat gibi.
Burası çok güzel. Gerçekten çok beğendik.
Hayat gibi.
Tekrar gelmek istiyoruz. <laughs> Son büründüğüm hal. Şimdi arkadaşlar ateş yakmışlar.
Yanarım derdime.
Arkadaşlar. Aha.
Hadi. Son.
Şimdi burada böyle geldik oynuyoruz. Basketbol. <laughs> Basketbol ya. Arkadaşım konuş bize.
Basketbol oynamak istemiyorum.
Söyle.
Merhabalar. Ne zaman bitti sevdiğimiz şarkı?
Merhaba. İşte bu.
Çal bir daha, çal bir daha. Mutluluk yok artık, söz verdim kendime. Niye hala yok? Ha.
Oha! Ya ben yapmadım ben daha. Çok kötü var. Arkadaşlar 2 saatten beri voleybol, futbol oynuyoruz. Bir tane gol attım.
Evet, bravo ya.
Bir tane gol attım. Şu sahada oynuyoruz.
Maç sonu konuşma.
Evet, getir.
Maç nasıl geçti? Duygu düşüncelerin neler?
Atmışım. Bir gol attım. Bir de arkadan çok iyi pas verdim ama Feyza ile hiçbir şey yapamadı o gole.
Olay. Aa, Şike ağlıyor. Dur yok Şike.
Kamerada çıkmıştır ben bir şey
Tamam şey. Çek sen kazandın, dur bir ağlayacaklar. Sen ağla.
Arkadaşlar sağ ıslaktı, biz oynayamadık kesinlikle.
Benim bahanelerimi çalıyor.
Bu maçta şike var.
Evet, bahane.
Arkadaşlar ben elimden geleni en iyisini yaptığımı düşünüyorum.
Fazlasını yaptın. Daha benim.
Evet, gerçekten elinden geleni yap. Ayağından geleni değil.
Bazı teknik sorunlar oldu.
Hocam. Evet, açıklamalar devam.
Bazı teknik hatalar oldu. Olabilir. Kızız.
Teknik direktörün
Arkadaşlar
Gönüller
vardı.
bir futbol
kazandı.
Ay, taktik maktik yoktu.
oynamışız. Size de videoda çektim.
Şampiyonlar şampiyon.
Evet. Bu sene o sene.
Arkadaşlar bir futbol oynamışız. Size de videoda çektim. Görürsünüz.
Evet.
Ama ben var ya o kadar iyi goller attım ki umarım videoda çıkmıştır. Umarım siz de görürsünüz. Çok iyi gol attım. Değil mi Feyza? Feyza son dakika nasıl gol attım? Feyza! Ha, tamam. Evet, Melek kalenin önüne aldı, ayrılmadı. Şike var, taç var, her şey var. Ben her şey derim ama.
Hiçbir şey yapmadım. Ya seni çok seviyorum.
Neyse. Burada arkadaşlar bir takım kız neşesi oluyor şu an. <laughs> Arkadaşlar şimdi biz kızlarla hazırlandık, böyle pijamalarımızı giydik bakın. Ben böyle pijamalarımı giydim. Neyse bu şekilde
Ben bakacağım.
Çok soğuk ya.
Tekrar çekeceğiz.
Arkadaşlar şimdi sıcak su aldık, odamıza gidiyoruz.
Elim yıllar yılı oldu hala dönmedin geri.
Aa.
Ne olur, ne olur, ne olur dön bana.
Ne olur. Bana.
Bak batıyor yine akşam güneşi.
Aferin, çok güzel. Pam pam pam.
Akşam
Arkadaşlar şimdi balkona çıkacağız. Masa ayarlayacağız, masa kuracağız. Sıcak çayımız da burada. Çay değil bu. Burada Nescafe yapmak için sıcak su aldık. Termosa doldurduk.
Biz de Nescafe almıştık.
<laughs> Bu şekilde çoraplarımı lütfen. Fan fan. Burası zaten bakın ayrı bir yer. Böyle aşırı kalabalık odan ama yapacak bir şey yok. Arkadaşlar şok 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 meleklerle <laughs> çikolata döktü. Burada herkes seferber, yardım ekibi çağırın.
Sesine baksana onun.
Kim?
Bu kadar
Evet be Melek ya. Melek giyme. Sen yarın çorapla geziniyorsun seminerlerde.
Artık yedek ayakkabı da almamız gerekiyor.
Biz neden ışıksız oturuyorsak yani?
Ortamı romantize ediyorduk. Sen demedin mi? Olaylar, şeyler, nefes.
Islak mendil takviyesi.
Ya biz villa da isteyelim direkt, bu böyle olmaz.
Yo yo yo, hallediyoruz. Peçeteyi getirsene.
Bir de isteyelim bu arada gerçekten. Islak mendil hepsi bitmesin yani.
Merve hallediyor arkadaşlar, rahat olun.
Refleksleri iyi bu arada. Bak Nisa. Refleksleri iyi.
Ama ben bunu ayağıma giyeceğim dışarı. Sen bunu burada giyiyorsun. Ya üzüldüm ya, değil bu. Çıkar o yıkanınca. Eşofmanım bile battı.
Arkadaşlar şu an elektrikler gitti. Arkadaşlar bakın kapkaranlık. Beni göstersene Sude. Karanlığız. İncin top oynuyor.
Çok şeyler söylüyorum sana böyle. Tamam.
Aşkım telif yiyeceğim, bir dakika.
Müslüman olmayana ne deriz biz? Baran nereli?
Ağrılı.
Orada ne var?
De.
<laughs> Evet.
Gevurdu.
Neymiş?
Gevurdu.
Namaz kılıyoruz. Hı. Nerede namaz kılıyoruz?
Cami.
İstanbul'da bir cami.
Merve.
Bismillah. Bismillah.
Biz burada kimleri dışlıyoruz?
Kızları.
Aga yarım ada var. Ne yarım adası?
Yarım ada. Geç abi. Pas der misin? Zamanla çok pas geç. Pas.
Bunu ya.
Temizlik deseydin anlardım.
Buradan buraya ne götüremeyiz dediler. Bir şey olursa size. Nereye götüremiyorlar?
Hastane.
Bunun tadı çok acı, hiç sevmiyorum ben. Beyaz bir şey böyle.
Kolay geliyor bunlara. Bize niye buğday falan geliyor bize ya?
Oğlum ben açarı anlattım koyayım sana ya.
Satılıyor böyle.
Harbi uçarı anlam.
İkimize karşı bir rüzgar var. Benim
Kimseyi seninle ayrı tutma.
Makyajı nasıl temiz arıyor?
Arkadaşlar.
Satmadan aşkım almam lazım.
Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Herkes makyaj yapıyor. Ben bitirdim makyajımı.
Ben de bitirdim. Beni çek Merve.
Azra da burada bitirdi. Bak.
Sen ne ara bitirdin harbi?
Balkonda hızlı oluyor. <laughs> Ben balkonda yaptım makyajımı.
Maşallah taş altın.
Ya sensin o.
Aşkım versene benimkini.
Şeye indik bakın. Kızını gör. Odada en toplu benim zaten. En toplu benim, en iyi şekilde kendimi koordine ettiğimi düşünüyorum. Anne duyguları. Arkadaşlar kahvaltı yiyeceğiz şimdi.
Akşam bir anda acık.
Ben her şeyi doldurmuşum bu arada tek bir yere.
Bak olmayanları da bulmuş kenardan.
Bak en hoşuma giden şey şunun şekli. Çok çok iyi değil mi? Çok minimalist değil mi kaşar peynir?
Reçelden böyle.
Güzel mi? Güzel mi?
Yetmedi. Aga, arkadaşlar küçücük şeyler ya, iki paket yedim. Ecrin, o bakışlarını indirir misin benden? Gelmeyen, teşekkür ederim. Gelmeyen bin pişman.
Yağacak bence bugün. Çok değişik bir yağmur bu.
Çoraplarım yine her zamanki gibi. <laughs> Arkadaşlar şimdi biz odaları toplayacağız.
Sifona bas dedi.
Kız iyi dinlemiş. Şimdi biz odaları topluyoruz. Kahvaltıdan döndük, odaları topluyoruz. Odalar çok kötü. Her yer her yerde. Makyajlar orada, burada, şurada. Her şey burada, orada. Ve buzdolabının üstünü görmek dahi istemezsiniz. Çünkü çok kötü.
Merve aynen ders çalışacaksın.
Ne? Ne?
Ders nasıl çalışacaksın? Bir kitap getirmişsin. Bekliyor musun?
Evet, gece çalışacağım ben.
Aa.
Ben matematik çözeceğim.
Bana da ses çıkarlar.
<laughs> Gerçekten. Çözerim ben. Siz uyurken kalkıp çözeceğim. Şimdi. Yokmuş ve sevgilim. Hadi. Ben derste kalıtım çözdüm. <laughs> Bir de buraya basit harmonik hareketin şeysini yaptım. Öğle yemeği. Evet, şimdi öğle yemeği yiyeceğiz. Sonra bir daha seminer var. Ecin, biraz düşüncelerinden bahset bize. Hiç konuşmadın mı videomda? Sadece şarkı söyledim bu videoda. Arkadaşlar makarna, domates çorbası, tatlı, bir de böyle tavuk yemeği var. O şekilde. Afiyet olsun kızlar. Arkadaşlar. <laughs> Bir operasyon gerçekleştiriyoruz.
Çamura battık.
Ecin çamura bulaştı. Şurada da dağ. Arkada da Melek'le Sude kavga ediyor galiba. <laughs> Arkadaşım hemen story'ime bak. Senin de fotoğraflarını paylaşayım. Gel yanıma. Seçelim. Şu an iyi gibi. Dur. Lan bana niye geri pas yapıyorsun? Arkadaşlar Langırt'ta iki kez yenildik ama uç uça, yani Ecrin'le ben tam böyle bir sayı vardı, kızlar aldı. Ecrin bize aşk dersi veriyor arkadaşlar. Evet.
Arkadaşlar aşk. Şimdi aşk ikiye ayrılıyor.
Ayır bakalım iki aşk.
Kızların tarafından aşk, erkeklerin tarafından aşk. Öncelikle erkekler kızlardan var. Kız
Erkeklerden
Karşı da saygı duymadığı ilişkin. Sizinle ben konuşmuyoruz. Zaten sizin sınıfta o çocuğu
Arkadaşlar son gece. Sallayın el. Melek de şimdi gelecek arkadaşlar. Böyle manzarada. Sıcak çikolata da yaptım. Çok konuşamadık. Böylesi olan şeyleri gösterdim. Şimdi biz saatler şu an 2'ye geliyor. Biz hala kızlarla asla uyumadık. Odadayız. Masayı bu çok yağmur yağdığı için buradaki masayı odaya aldık. Zaten gördüğünüz herhalde çektiyse. Masayı falan aldık. Cips falan yedik. Şimdi de dağılıyoruz yataklara. Yarın pazar, yarın etkinlikler olacak. Erken kalkacağız yine. Falan toplanacağız, odaları toplayacağız. Kendimizi toplayacağız, çantaları toplayacağız. Buradan çıkış yapacağız. 4.30 gibi. Ben 5'te falan 5.30'da evde olacağım pazar günü. Dediğim gibi bu son gecemizdi yani. Gitme zamanım. Gitme zamanı, çoraplarım çok iyi değil mi? <laughs> Ecin.
Ağzıma
Gidiyor muyuz? Erik.
Ne kadar az o kadar kıymetli. Hayatın
Kalkış yapıyoruz artık, gitme vakti, veda vakti. Görüşürüz Bursa Şehir Belediyesi. <laughs>